Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Yanımda İlyas var. Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Bakalım. İlk ben ilk defa İlyas daha dün oynamış. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Maç başlıyor. İlyas sen neredesin?
Alt kattayım burada.
Hı. Evet. Başladık. Ama buranın alt katı var mı?
İlk kattayım.
Ha tamam. Burada. Normal. Aa bir dakika. Yok bu olamaz. Bu daha geçen el şeydi. Hı. Bir an korktum adam orada öyle görünce. Camlardan geçilmiyormuş. Yalnız İlyas katil olabilir. İlyas bir ses ver bakayım.
Ses.
Katilsin kanka.
Tamam,
Eğer katilsen beni en sona bırak. Hani video çekiyorum ya.
Lan maçı çalıyor oğlum.
Aa değilmiş. Dur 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 dur. Dur ya.
Kim olduğunu söyle.
Ee, gri üstlü biri. Gri üstlü var bir tane.
Lan! Lan!
Kaçmış. Aa şeymiş. Oğlum söylesene.
Ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Evet izleyelim. Bakalım adam nasıl öldürecek hepimizi.
Aynı yerde sıkıştık adam.
Adam bıçağı atmıyor bu arada. Farkındasın değil mi? Oh. Adam fena oynuyor. Aga şarkıyı kapatsana, senden geliyorsun.
Benden gelmiyor, mavi şarkı şapkalı kızdan geliyor. Oyunun seslerini kapat.
Kapalı zaten oyun sesi. Senden sekiyor aga ses.
He, dur kapatıyorum.
<laughs> Oo kazandık. Senin klonun vurdu aga. Şimdi bekliyoruz. Evet. elli üç saniye hayatta kalabilmişiz.
Kapat ya. Bekliyorum ben de kapansın diye. Sen kaç levelsin? yirmi üç olmuş. İşsiz. Hadi.
Yok lan çabuk atladım. Dün e, bir kere şerif oldum. Dakikada birden şeyi e, Murder'ı öldürdüm. dokuz bin level geldi.
Oh.
Hı.
Oğlum ben şu ana kadar full insan geldi ya. Videodan önce de oynadık ya biraz. Full insan geldi oğlum. Bak işte benim şansım bu. Herkesten şüpheleneceksiniz. İlyas katilsen beni en sona bırak aga.
Tabii sen katil olmasaydın değil mi?
Ne? <gasps> Şey, kız, kız mı? Tavşan işte.
Evet, gördüm gördüm.
İki de tam önüne atlıyorum adamların ya. Evet. İlyas'ı izliyoruz. Aa bitti.
Biz Ulaş'ta şey yapıyorduk. Bir tanemiz murder, bir tanemiz şerif oluyordu bazen. E, para topluyorduk. En son e, Rus ruleti yapıyorduk.
Yapılabilir aslında da olursa işte.
Ya boş bir server'a girersek aslında dört kişilik sarar.
Ha şey olur. Evet. Olabilir. De Ulaş'ın gelmesi lazım. Gelsin yaparız. En yüksek level kaç biliyor musun?
doksan dokuz diye biliyorum.
Adam oyunu bitirmek üzere.
Ama kolay gözüküyor.
doksan level. Please al işte. Oo İlyas Bey. Sensin değil mi bu? Yo değilsin. Dur. İlyas neredesin?
Oğlum bak benim kıyafetimde Lego işi Lego var. Onu dikkat et.
Evet.
Ben onu.
Yok ben yeşil kılıcından tanıyorum.
Öbüründe başka bir şey.
Kerem şimdi atacağım kılıç kafana.
Katil misin?
Evet.
Ne?
Kalabalık ki burası da çıkartamıyoruz kılıcı.
Bak şu bir dakika. Yanında kardan adam olan adam şey galiba. Aynen bak elinde silah tutuyor. Hadi sana yardım da edeyim.
Şaka yapıyorum lan, değilim. Hemen de inandı ya, benim katil olmamı bekliyormuş herif ama.
Aga sen olursun yani senden beklenen bir şey.
Evet evet. Dün Ulaş'la oynarken üç, iki defa arda arda oldum.
Ne oldu?
İki defa arda arda oldum.
Oh.
Ulaş bana kılıç verdi. Kılıcı aldım, bir daha katil olamadım.
Oha. İlyas sen beni burada görüyor musun? Göremiyorum.
Dolabın içine girdim lan.
Evet.
Bunun başka bir saklanma yeri yok.
Ama altın toplamamız lazım.
Yok lan, burada değilmiş.
Yok çıktım çıktım. Aa kazandık. G G. Evet. Kaç dakika ayakta kalmışız? bir dakika otuz sekiz saniye. Sen dur ben senin üstüne basayım. Ha zıpla.
Olmuyor olmuyor.
Ah be.
Çıkılmıyor çıkmıyor. Şu müzik şeyi müzik çaldırıyor aslında. Ee, radyosu. Oyunda böyle müzik sesleri radyo adamdan geliyor.
Hı.
Ama şuraya get now desene.
Bir dakika. Oyuna gir.
Bir dakika bir dakika.
Aga cidden sıkıldım ama ya. Hiçbir şey gelmiyor. Ya şu adam katil olabilir. <gasps> Evet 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 şey kafası kare kutu gibi bir şey olan işte.
Roblox kapı.
Ha.
Oğlum adam hiç oyundan çıkmıyor. Biz dün çıkarken adam oyundaydı. Şimdi hala oyunda.
Oğlum adam öldürüyor. İlyas neredesin? Aa senin klon da Türk çıktı. Onu ben alacağım. <laughs> Ya.
Adamın üstüne üstüne gittik ya. Bari katili izleyelim. Değil mi? Toplantı odasına bak nasıl korku etmiş. Adam kıyım kıyım kıymış bize ya. Uy. Nasıl bir atıştı ya?
Yok, bayağı yavaş gidiyor.
Ha.
Evet. Süresi var.
Ya. Senin murder olmak şeyin kaç?
Neden söylemiyorum?
İhtimal.
Söylemiyorum.
Ya benle aynı bir adam var bu arada. Her şeyimiz aynı.
Ski.
Bu adam katil olabilir. Değilmiş. Sen neredesin?
Tüneldeyim. Tünelden çıktım.
Tünel mi var?
Hmm, her yerde tüneller var. Arkandayım ama bana sen yine öldüreceğim buraya.
Hı hı. Dediğim adam mı acaba? Aa, kazanmışız. Ya bu kızmış ya.
Level atladım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben hala üçüm.
Sen nasıl level atlayamıyorsun ya? Ben senin levelindeyken altı level oldum direkt.
İşte.
İki maçta.
İki maçta altı level oldun.
Evet. Bir kere şerif oldum, bir kere murder oldum. İki maçta altı level.
Ya işte onlar olmadığım için.
Murder olunca her bir kişi öldüğünde iki yüz elli X P geliyor.
Oh iyiymiş ha. Artık bir Allah'ım. İlyas gel beraber dolaşalım. Murder'san da beni öldürme. Please.
Gelme oğlum, takip etme beni.
Niye?
Bak bu benim aslında.
Ya bari bana salsaydın onları. Şu siyahlı olabilir mi?
Oğlum bırak peşimi.
Hayır. <laughs> Niye bırakayım oğlum?
Niye bırakmıyorsun?
Niye bırakayım?
Hayır niye bırakmıyorsun? Sen, sen, sen benim kuyruğum musun?
Evet.
Şuradan.
Tam bıraktım al.
Katilsin değil mi?
Kazandık. Bak katilim kanka. Bana çıkmaz çıkmaz bana.
Kendi kendine kendi kendine ihanet ettin.
Çıkmaz. Aa sen miydin diyeceğim. Oğlum bu adam ikinciye katil oluyor.
Olabilir Kerem.
Ben niye hiç olamadım? Ve o adam benden sonra girdi.
Şans, şanslısın. Ne oldu? Yok katil misin diye soracaktım aslında.
Evet devam edelim. Eğer o kısım varsa koyarım, yoksa koymam. Yapacak bir şey yok. Yoksa zaten koyamam. Ben bir yere çıktım, bir yerdeyim. Burası güzel gibi saklanmalık.
Şey ben sana saklanmalık bir yer gösterecektim aslında. Burada bayağı saklanmalık.
Kanalizasyonun altı mı? Kanalizasyon mu?
Hayır. Yok kanalizasyon değil. O kanalizasyonun bir tane çıkışı var. Gelsene böyle. Bu sen misin?
Hangisi? Ben yukarı çıktım şu anda.
Ha? Gel gel. Kanalizasyonda bir yer göstereceğim sana.
Neredesin?
Kanalizasyondan aşağı indir.
Ha, dur bekle. Gold alayım. Bunları alayım. Geliyor. Gold toplamak da önemli. Geldim.
Büyük ışığı gel. Bak burayı. Burası güzel aslında bak.
Aa. Ya.
Ya. Tam diyecektim var ya, İlyas katilmiş, bizi çekiyor.
<laughs> Sessiz ve sakin bitirdim. Kimse fark etmedi senin o öldüğünü.
Evet.
Sen niye level atlayamıyorsun?
Oğlum şey gelmiyor ki bana. Gelse. Heh, belki de ben aklım.
Kerem neredesin?
Buradayım aga. Şeydeyim. Asansörün olduğu yerdeyim.
Hmm. Neyse.
Şu musun? Dur aşağı düştüm. Neredesin?
Ben sinema salonundayım.
Sinema salonu mu?
Bu değişik insan sensin büyük ihtimal. Değil misin? Geliyorum hadi bir dakika bekle.
Gel.
Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle aga. Birisi öldü. Dur birisi öldü. Ya kazandı ya.
Oha! Çok seri temiz iş yaptı bu arada.
<laughs> Katil bendim de adam dedektifmiş oldu.
Katil sen miydin?
Evet. <laughs>
<laughs> Ne dilerim. Öldüremedi kimseyi.
iki bin yüz verdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.